Günler hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bugün sizlere şöyle çok güzel desenli namazlık örtümüz vardır. Size yıllardır vazgeçilmez bir modeli anlatacağım. Tığ battısını tersten hazırladım hanımlar. İpimizi kesmeyelim diye tığ battısını hazırladım ve size göstereyim. iki ipimi sabitliyorum. bir iki zincir çekiyorum, tığa bir doluyor, tülbentime sabitliyorum. Şu kutucuklarımızı alt sıramız şöyle kutucuk yapıyoruz iki zincir çekerek de. bir iki zincir çekiyoruz, tığa bir doluyoruz, tülbentimize sabitliyoruz. iki zincir çekiyoruz, tığa bir doluyorum, tülbente sabitliyorum, bir çıkardım, iki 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 zincir çekiyorum, tığa bir doluyorum, tülbentime sabitliyorum, iki bir iki iki çıkardım. Evet hanımlar, şöyle uca kadar geldik. Şimdi bir zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum. İlk kutucuğun içine sabitliyorum. Düz tarafına döndük hanımlar şimdi. Ufak bir örümcek çekiyorum. Tığa iki doluyorum. iki kutucuk boş bırakıyorum. Üçüncü kutucuğun içine sabitliyorum. iki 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 bir iki üç dört beş. Bir zincir çekiyorum. Trabzanımızın arkasına sabitliyorum. bir iki üç dört dört beş tane sık iğne yapıyoruz. Altıncı sık iğnemizi tekrar aynı kutucuğun içine sabitliyorum. Tekrar bir tane örümcek çekiyorum. Tığa iki doluyorum. İki kutucuk boş bırakıyorum. Üçüncü kutucuğun içine sabitliyorum. iki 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 çıkardım. bir iki üç dört beş zincir çekiyorum. Trabzanımızın arkasına sabitliyorum. beş tane sık iğne dolduruyoruz. iki üç dört beş. Altıncı sık iğnemizi aynı kutucuğun içine sabitliyorum. Tekrar bir örümcek çekiyorum. iki doluyorum. iki kutucuk boş bırakıyorum. Üçüncü kutucuğun içine sabitliyorum. iki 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 bir iki üç dört beş zincir çekiyorum. Trabzanımızın ucuna sabitliyorum. beş tane sık iğne dolduruyoruz trabzanımızın üstüne. iki üç dört, beş. Altıncı sık iğnemizi aynı kutucuğun içine sabitledik. İkinci aşamamızda böyle devam ediyor hanımlar. İkinci bir örümcek çekiyoruz. iki doluyoruz. iki kutucuk boş bırakıyoruz. Üçüncü kutucuğun içine sabitliyoruz. iki iki çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne dolduruyoruz. Böyle devam edeceğiz hanımlar. Bir örümcek çekiyoruz. iki doluyoruz. iki kutucuk boş bırakıyoruz. Üçüncü kutucuğun içine sabitliyoruz. iki iki çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Trabzan ucuna sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı kutucuğun içine sabitledik. Altıncı sık iğnemizi. <clears throat> Tekrar bir örümcek çekiyoruz. iki doluyoruz. iki kutucuk boş bırakıyoruz. iki, üçüncü kutucuğun içine sabitliyoruz. iki, iki, iki çıkardık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Trabzan ucuna sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncı sık iğnemizi aynı kutucuğun içine sabitledik. İkinci aşamamızda böyle devam edecek hanımlar. Evet hanımlar, ikinci aşamamızda böyle devam ediyor. Şimdi renkli ipimizi alıyoruz. Renkli ipimi tığa sabitledim. İlk kutucuğun içine sabitliyorum. Bir örümcek çekiyorum. Şurada şu trabzanlarımızın ucunda beş zincirden oluşan yuvanın içine sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Her trabzanın ucuna beş tane, dört tane pıtırcık yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekiyoruz. Aynı yuvanın içine sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yuvanın içine sabitledik. Bir zincir çekiyoruz. dört pıtırcık dolduruyoruz. Bir örümcek çektik. Diğer trabzanımızın ucuna geçiş yaptık. Örümceğimizi sabitledik.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Trabzanımızın yuvasını içine sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yuvanın içine sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yuvanın içine sabitledik. üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Aynı yuvanın içine sabitliyoruz. Üçüncü aşamamızda şöyle devam edecek hanımlar. Trabzan ucuna sabitledik. Arada bir örümcek çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Zincir yapıyoruz. Yuvanın içine sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yuvanın içine. Her trabzan ucuna dört tane pıtırcık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir örümcek çekiyoruz. Diğer trabzanımızın ucuna sabitledik. Bir örümcek çekiyoruz. Yandaki trabzan ucuna sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Her trabzanın içine dört tane pıtırcık dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bir örümcek çekiyoruz. Yandaki trabzanın ucundaki yuvanın içine sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar her trabzanın ucuna bir zincir çekerek dört pıtırcık dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncü aşamamızda şöyle devam ediyor hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet hanımlar, modelimiz şöyle üçüncü aşamamızda böyle devam edilecek. Hem nakışımıza uygun bir model. Şöyle göstereyim sizlere. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Tekrardaki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.